Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Bu grafiği bir süredir takip ediyoruz biliyorsunuz. Bir kırılım gelecek ve fazla da zamanı kalmadı. İki tane seviye vereceğim kırılım için. Öncelikle günlük bazda biz hala yükselen tepe yapamadık biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. En son tepemiz buraydı. Alçalan tepe yaptık. Yükselen tepe için üç bin üç yüz üzerinde günlük kapanış lazım. Bu borsadan borsaya göre değişiyor. Kabaca üç bin üç yüz elli yapalım biz bunu. Binance'da farklıdır, Bitstamp'te farklıdır. elli dolar üzeri yapmak daha doğru olur. otuz bin üç yüz elli üzerinde günlük kapanış geldiğinde ilk yükselen tepemizi yapacağız. O zaman yukarı yönlü kırılım bekleyebiliriz. Diğer taraftan yirmi sekiz bin altı yüz seviyesi var. Oranın altına günlük kapanış tehlikeli olur. Haftalık kapanışsa yirmi iki bin dolarları tetikleyebilir arkadaşlar. Niye öyle diyorum? Haftalık grafiği açınca gördüğünüz gibi şöyle bir durum var. Bakın, hatta aylık grafikten bakalım. Yani önemli bir destek noktamız arkadaşlar. Ee, şuradaki mum kapanışı, açılışı, attığı iğne vesaire. Hani biraz daha üzeri oluyor aylık bazdan bakınca. Şöyle arkadaşlar, yirmi sekiz bin yedi yüz seviyelerinde. Yani günlük bazda yirmi sekiz bin altı yüz, haftalık ve aylık bazda da yirmi sekiz bin yedi yüz seviyesi. Haftalığı açalım mesela. Evet, haftalıkta da yirmi sekiz bin yedi yüz seviyesinde. Yani altında haftalık kapanış geldiği vakit bence şu senaryo çalışır. Diyelim geldi. Hani şuna benzer bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir retest hareketi. Diyelim yükselen tepe yaptı günlükte. O zaman neyi görebiliriz? O zaman da şuna benzer bir yükseliş dalgası. Daha sonra bir geri çekilme. Artık orada bir trend çizgisi çizeriz. Alçalan dipleri takip ederiz. Öyle bir durumda da alçalan dip sonucu düşüş bekleriz. O şekilde ilerleyeceğiz. Ama en azından günlükte yükselen tepe yapılırsa o zaman sağlam bir yükseliş gelebilir. Henüz bir kırılım var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar biz ne olur ne olmaz diyerek yüzde yirmi beş alım yaptık. yüzde yetmiş beş nakitteyiz. Onu acele etmiyoruz arkadaşlar. Niye? Aşağı kırılım geldiğinde alttan toplayacağız. Yukarı kırılım gelince de bir yüzde yirmi beş daha ekleyeceğiz. Öyle öyle ilerleyeceğiz. Şimdi olumlu sinyaller aldık biliyorsunuz. üç haftalıkta Bollinger alt bandı, bir de on iki saatlikte ortalamanın üzerinde kapatmıştık. Şöyle değineyim oraya tekrardan. Orada ne durumdayız? Bakın arkadaşlar, şu an ortalamaların tekrar altında kapattık. Yani burada bir fake out yaşandı gördüğünüz gibi. Yani bu fake'i geçmişte yapmadı. Mesela iki bin on sekize gittiğimizde, pardon arkadaşlar, şu hareketi arada yapacağız. Şöyle gidelim.
iki bin on sekiz çöküşüne gelelim hemen arkadaşlar. Bakın mesela burada kıramıyor kırmızıyı. Ne zaman kırıyor? Burada kırıyor arkadaşlar. Ondan sonra yükselişe geçiyor kademeli olarak. Ve ne oluyor burada? Kesişim geliyor ve sinyali veriyor aslında şu noktada. Üstünde de kapanış geliyor. Ama şimdiki zamana gelince burada biraz farklı gidiyor arkadaşlar. Burada da ortalamalar tekrar sata gitti ve o ortalamaların da altına sarktık. Yani bu sinyalden ötürü bir de üç haftalıkta Bollinger alt bandımıza dokunduğumuzdan ötürü arkadaşlar şöyle göstereyim. yüzde yirmi beş alım yaptık. Sebebi buydu yani. Ee, şimdi izleyeceğiz. Yükselen tepe yapılırsa bir parça daha alırız. Düşüş devam ederse izleriz. Yani kısa vade için takip edeceğimiz seviyeleri verdim az önce. Fazla uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi on iki saatlikte böyle bir durumdayız. Bir de günlük grafiğe gelelim arkadaşlar. Günlük günlük grafikte. Orada da mavi ortalamanın üzerine atamadık. Gördünüz mü? Şu noktada üzerindeydik. İvmelenemedi yukarı. Tekrar altında kapanış geldi. Ondan beridir de mavi ortalama direnç haline geldi. Gördüğünüz gibi. Ve iki günlüğe gidelim. İki günlükte de mavi ortalamaya takıldık. Bak bugün bir yükseliş daha geldi. Tekrar satış geldi. Niye? Mavi ortalamaya ilk kez dokunduk. Bak dün de bir yükseliş vardı. Ama dün dokunmamıştık. Bugün dokunduk arkadaşlar ve direktmen satış geldi zaten. Ya satış dediğim öyle bin dolar falan değil. Birkaç yüz dolarlık bir düşüş geldi. Neticede tepkisini aldı o dirençten arkadaşlar. Yani önemli bir seviyeye geldiğimizi de görüyoruz şöyle bakınca. Diğer taraftan da uyumsuzluklarımız var. Şimdi çalışacak mı bu uyumsuzluklar? Dün videomuzda değindik bu konuya. Günlük grafikte bakın arkadaşlar alçalan dibimiz var. Arasaydı yükselen dibimiz var. Ve E M A yirmi bir hedefi var bunun. O da şu an otuz bir bin iki yüz seviyesinde. Her gün eğim veriyor. Dün otuz bir bin beş yüzdeydi. Bugün otuz bir bin iki yüz. Yarın otuz bir bin olur. Ondan sonraki gün otuz bin sekiz yüz. Öyle öyle eğim verir aşağı. Hareketli ortalamadır arkadaş. Adı hareketli ortalama. Sürekli hareket ediyor. Şimdi bu uyumsuzluk dolacak mı? Bir de bu var. Değil mi? İki günlükte bile uyumsuzluğumuz var. İki günlükte alçalan dip var. Arasayda yükselen dip var. Burada da uyumsuzluk var. İki günlükte de mavi ortalama M A ona gelmişiz. Bugün iğne attık oraya ilk defa ve hemen geri çekilme yaşandı. Yani çok önemli bir seviyeye geldik. Şimdi ya uyumsuzluklar çalışacak Değil mi? Günlükteki uyumsuzluk hedefi şu an nerede mesela? otuz bir bin üç yüz seviyesinde uyumsuzluğun hedefi. Ama teknik olarak da yükselen tepe yapmamız gerekiyor bizim. Yani yükselen tepe yaparsak otuz bin üç yüz elli üzerinde günlük kapanış gelirse o zaman arkadaşlar iki günlükteki uyumsuzluğu da doldurmaya gidebiliriz. Şu an nerede mesela? otuz üç bin yedi yüz seviyesinde. Yani kademe olarak yükselebiliriz. Önce yükselen tepe yapacağız ama. Çünkü iki günlükte de uyumsuzluk var. Üç günlüğe bakınca üç günlükte uyumsuzluk görmüyoruz arkadaşlar. Şimdi yine diyebilirsiniz burada alçalan dip olayı var. Bir bakalım, belki de vardır. Bir inceleyelim şöyle. Yani burada bir dip yapılmış, yükselmiş. Sonra bir düşüş daha bir önceki dibin altında olmuş. Yani aslında burada da bir uyumsuzluk var. üç günlük grafik. Yani şurada alçalan dip, burada yükselen dip. Yani dip şeyine uyuyor arkadaşlar. Şimdi şu mum bir öncekinin altına geldiğinden dolayı, bir önceki mum da bir öncekinin üstünde olduğundan dolayı yani şöyle bir hareket var neticede. Öyle değil mi arkadaşlar? Şöyle bir alçalan dip olayı var. Yani üç günlükte de uyumsuzluğumuz var arkadaşlar. Şimdi bunun hedefi ne? Bunun hedefi de şu an e, otuz beş binleri gösteriyor. Tabii her üç güne bir eğim veriyor arkadaşlar. Bu da önemli. Yani biz öncelikle günlükte yükselen tepeyi yapacağız. O zaman üç günlükteki uyumsuzluğa kadar yükseliş gelebilir. Teknik olarak mümkündür. Yani ama kırılım görmemiz lazım. yirmi sekiz bin yedi yüz altında günlük kapanış geldiğinde ne olur? O zaman da arkadaşlar aşağı yönlü hareket bekleyebiliriz. O zaman aşağı yönlü bekleyebiliriz. Şu an iki arada bir derede durduğuna göre sabırla kırılımı beklemek gerekiyor. Bakalım ne tarafa kıracak. Bir taraftan önemli direnç seviyelerine geldik. Yükselen tepe yapamadık. Diğer taraftan da elimizde pozitif uyumsuzluklar var. Ve genelde çalışıyor arkadaşlar bu uyumsuzluklar genelde çalışıyor. Ee, şöyle yapalım. Mesela biraz geçmişe inelim. Uyumsuzluklar çalışmış mı çalışmamış mı ona bakalım. Mesela iki günlükte özellikle uyumsuzluğumuz var. Bir geçmişe gidelim. Şöyle. Uyumsuzluklarımızı nerede almışız? Buralarda yok mesela. En son nerede almışız? En son nerede aldık? Buralarda da yok. Yani çok nadir veriyor bir de arkadaşlar. Mesela şu noktada var. Bir bakalım. Ee, kaç tane vermiş? Şurada ilkini vermiş arkadaşlar. Şurada yükselen dip yapmış R S I. Bitcoin'de alçalan dip yapmış. Ve ondan sonra nereye gitmiş izleyelim. M A yirmi bir sarı ortalamaya kadar gitmiş gördüğünüz gibi. Ondan sonra tekrar düşüşe geçmiş. Yani burada çalışmış. Başka nerede var uyumsuzluğumuz bir bakalım. Bu iki günlük arkadaşlar. Yani çok nadir veriyor. Gerçekten bak en son ne zaman vermiş? Ee, Haziran iki bin yirmi birde ve hedefine de varmış. Devam edelim. Başka nerelerde var?
Böyle gidiyoruz. Şuralarda var mı? Buralarda da yok. Yani gördüğünüz gibi çok nadir veriyor arkadaşlar. Çok nadir. Buralarda var mı alçalan dibimiz? Evet, şu noktada var. Şurada alçalan dip yapmış mesela. R S I'de yükselen dip yapmış. M A yirmi bir hedefi varmış. Ve gördüğünüz gibi dip yapıldıktan sonra direktman sarı ortalamaya kadar yükselmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani hedefine ulaşmış burada da. Ondan sonra bir daha geri çekilme kademe olarak ilerleyen haftalarda yukarı yönlü harekete başlamış. Yani burada da çalıştığını görüyoruz. Bir tane de burada var. Alçalan dip, yükselen dip. Hedefine gelmiş, hatta üzerine bile atmış. Ne zaman o? iki bin on dokuz yılında. Daha da geçmişe inelim. Burada var mı? Evet, burada da var arkadaşlar. Mesela iki bin on sekiz çöküşünde, üç günlük dead cross'tan sonraki çöküşte gördüğünüz gibi burada bir alçalan dip yaşanıyor. R S I'da yükselen dip hedefine varıyor gördüğünüz gibi sarı ortalamaya, oradan tekrar geri çekiliyor ama neticede daha sonra boğaya bile gidiyor. Şimdi arkadaşlar hedefi neymiş? Sarı ortalama. Bunu anladık. iki günlükte. Yani şu an var bu uyumsuzluğumuz var. Var arkadaşlar. Alçalan dip, yükselen dip. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle de bir durum var. E şimdi bunlar varken yüzde yirmi beş almak gerekiyor arkadaşlar. yüzde yirmi beş ben alıyorum. Niye? Önemli bir sinyal. Birlikte inceledik. iki bin on sekize kadar gittik. Hep olumlu olmuş bu sinyaller. Yani e, dip yapılmasa bile uzun vadeli, kısa vadeli bir dip anlamına gelebiliyor. O yüzden e, yüzde yirmi beşten ilerleyeceğim. Yükselen tepe yapıldı mı bir yüzde yirmi beş daha alırım. Ne olur ne olmaz diyerek full girmiyorum arkadaşlar. Şimdi full girmek e, nasıl diyeyim, e, risklidir. Her zaman risklidir. Ama sen full girebilirsin. Ben riski göze alıyorum diyorsan sen girebilirsin. Ama ben parçalı alım yapmayı düşünüyorum. Hani yüzde elli kazandırırsa kazandım neticede, öyle değil mi? Ama ters bir durumda da cebimde para kalır. Yani herkes kendi kararını kendi verir. Yükselen tepe görüldüğünde ne kadar al, alacağını sen kendin karar ver. Ama ters bir durumda da cebinde kurşunun kalmazsa sıkıntıya girebilirsin. Ve sadece size olan sinyalleri söylüyorum. İki günlükte durum bu. Üç günlükteki hani tam net bir uyumsuzluk değil. Net değil. Çünkü mumlar birbirine yapışık vaziyette. Şöyle bir daha gidelim. Şöyle. Hani mumlar gerçekten yapışık. bir, iki, üç, dört mum yapışmış birbirine. Bu dört mumda iki tane dip var mesela. Hani bu biraz şüpheli. Ama iki günlükteki Yani geçmişten gördüğünüz üzere çalışmış. Şu anda da otuz üç bin dokuz yüz seviyesinde. Ve bunun önceki teyidi yükselen tepedir arkadaşlar. Yükselen tepe. İki günlükte var mı yükselen tepe? Bir de ona bakalım. İki günlükte yükselen tepemiz de var. İşin garip tarafı. İki günlükte yükselen tepemiz de var. Günlükte henüz yok. Günlükte de alırsak teyidini bence yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi herkes tabi haftalıktaki M A iki yüzü bekliyor. Şu beyaz ortalamayı bekliyor. yirmi iki bin seviyesini. Niye bekliyor? İşte tarihten beri sürekli orada dip yaptık. Hani benim beklentim de o yöndeydi ama beni tanıyanlar bilir arkadaşım. Bir beklentim varsa yarı yoldayken farklı şeyler geldiğinde ona göre bir şeyler yaparız. Yani yatırım yaparız. Karar değiştirebiliriz. Mesela geçen boğa sezonundan önce e, yirmi bine gitmişti arkadaşlar yanılmıyorsam veya on yedi mi? Oradan on dört bin bekliyordum ben. Yok, yirmi bine gittiydi. Oradan on dört bin bekliyordum. on yedi bine kadar, kadar geri çekildi. Ve biz on dört bini beklemedik arkadaşlar. Orada da pozitif uyumsuzluk vardı. Oradan aldıydık. Değil mi? Bilirsiniz. Sonra yirmi bine gitti. Temkinli olmak için bir daha sattık. Sonra yirmi bin kırdı, bir daha aldık derken boğa sezonuna çok güzel giriş yaptıydık. Ama neticede on dört bin bekliyordum ben orada. on yedi bindeyken arkadaşlar uyumsuzluklar var. Hani ne olur ne olmaz ben alıyorum. on dört bini beklemiyorum diye söylediydim o zamanlar. Şimdi de aynı şeyler olabilir. Yani ben son ortalamayı bekliyorum misal, ama buralarda da önemli sinyaller geliyorsa da beklemeye gerek yok. En azından bir parça alım yaparım. Niye? Yükseliş gelirse treni kaçırmış oluruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi sen ne yapacaksın? Ben Bitcoin almayacağım, altcoin alacağım diyorsan altcoin'de alacağın risk benim alacağım riskten çok daha yüksek. Niye? Ben Bitcoin alıyorum arkadaşlar. Bitcoin yüzde on düştü diyelim. Altcoin yüzde kırk bile düşebilir. Keyiflerine kalmış adamlar. Yani herkes kendi riskine göre yatırım yapar. Ee, ben Bitcoin olarak ilerleyeceğim. Bir gün ikna olursam altcoin boğası gelecek. O zaman sepet yaparım. Ama şimdilik e, ben biraz yüklü gidiyorum. O yüzden hani Bitcoin benim işimi görür diye düşünüyorum. Yani herkes kendi kararını kendi verecek. Kimse kimseyi suçlamayacak. Yani ben size gösteriyorum durumu. Değil mi? Geçmişe indik. Bu sinyalden sonra bir tepki gelmiş. Diğer taraftan da önemli direnç noktalarına geldik. Yani dileyen buradan alır, dileyen teyidi bekler. Bir yükselen tepe bekler. Yani otuz bin üç yüz elli üzerinde günlük kapanış bekler. Dileyen de buradan alır, riski göze alır. Karar sizindir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.